Rus medyası, Rusya ve Suriye'nin, Türkiye'nin kontrolündeki İdlib'in tamamen temizlenmesi konusunda anlaşmaya vardığını yazdı. Haberde, Suriye ordusunun Rusya ve Suriye temsilcileri arasında yapılan görüşme çerçevesinde bölgenin kurtarılması için İdlib'e askeri operasyon başlatılması konusunda anlaşmaya varıldığı belirtildi. Avia Pro'da yer alan haberde, önümüzdeki yılın ilk iki üç ayı içinde askeri harekata başlanması planlanıyor. Aynı zamanda, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bağımsız olarak Kuzey Suriye'de saldırı başlatmaya karar vermesi gerçeğinin arka planına karşı operasyon Türk tarafı ile tartışılmayacaktır. Suriye'de, son Türk-Rus askeri toplantısında Rus tarafının Türklere şartlar ne olursa olsun Türk Silahlı Kuvvetleri'nin varlığına rağmen İdlib'in temizleneceğini söylediğine dair söylentiler var. Bu ildeki terör merkezlerinin ortadan kaldırılacağı açıklandı. Ancak operasyonun şartları henüz belirlenmedi, muhtemelen iki bin yirmi ikide gerçekleştirilecek denildi. Rusya'nın ne Suriye ne Libya ne de Karabağ'da hiçbir yükümlülüğü ve anlaşmayı yerine getirmemesini görmeyen Rus basını, Moskova ve Ankara arasındaki anlaşmaların imzalanmasından bu yana Türkiye'nin yükümlülüklerinin hiçbirini yerine getirmediği saçmalığını ortaya attı. Türkiye ve Rusya arasında yapılan anlaşma ile P K K Y P G terör örgütünün kontrol ettiği bölgelerden çekilmesi gerekiyordu, ancak şu ana kadar bu gerçekleştirilmedi. Suriye'nin kuzeyindeki Tel Rıfat bölgesinde yuvalanan terör örgütü Y P G P K K, askeri muhaliflerin kontrolündeki bölgelerin cephe hatlarının karşısındaki mevzilerine mayın döşüyor. Y P G P K K terör örgütü üyeleri, son günlerde Suriye Milli Ordusu kontrolündeki Azez ve Mer ilçelerinin Tel Rıfat ile oluşturduğu cephe hatlarını güçlendirmeye hız verdi. Minna Havaalanı çevresinde yer alan Y P G P K K'nın sözde karargahına üç Kasım sabah saatlerinde gelen Rus yapımı Zil Model dört askeri araçtan, teröristlere çok sayıda mayın teslim edildi. Teröristler, Türkiye sınırına yaklaşık on sekiz kilometre uzaklıktaki Tel Rıfat ilçesinin batısında yer alan Tenep ve Cülbül'deki cephe hatlarına, teslim aldıkları mayınları döşemeye başladı. Terör örgütünün döşediği mayınların anti-personel ve anti-tank olduğu öğrenildi. Türkiye ve Suriye Milli Ordusu'nun Afrin ve Fırat'ın doğusunda Y P G P K K işgalindeki bölgelere gerçekleştirdiği Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatlarında çok sayıda mayın tespit edilerek imha edilmişti. Halep'in Tel Rıfat ilçesi, Rusya'nın hava desteğiyle Şubat iki bin on altıda Y P G P K K'lı teröristlerin eline geçmişti. Y P G P K K, buradan Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı harekatları bölgesindeki yerleşim yerleri ile emniyeti sağlayan Türk güvenlik güçlerine ve muhalif savaşçıların mevzilerine saldırıyor. Sık sık Azez, Bab, Mer ve Afrin'i vuran teröristler Tel Rıfat'ın Tane, Kasne, İmhuş, Harbil, Şeyh İsa, Minna, Ayn Dakne, Kefer Kaşır, Meranaz, Burç El Kas ve Miyase köylerinde konuşlu ağır silahları kullanıyor.
Y P G P K K, Tel Rifat'ta yaklaşık iki yüz elli bin sivili yerinden etmiş, bu kişiler Türkiye sınırına yakın bölgelere sığınmıştı. Donbas cephesinde ise sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti milisleri, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri mevzilerine saldırıya geçti. Rus medyasında yer alan haberde, Donetsk Halk Cumhuriyeti milis güçlerinin yüz yirmi milimetre havan topları kullanarak Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Katerinovka köyü bölgesindeki mevzilerine büyük çaplı bir saldırı düzenlediği kaydedildi. Yapılan saldırılarla Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin mevzilerinin kısmen tahrip edildiği, ancak Ukrayna Silahlı Kuvvetleri tarafından yaralanan veya ölen olmadığının bildirildiği ifade edilen haberde, Ukrayna tarafına göre, ayarlamalar yapması gereken bölgede insansız bir hava aracının görülmesinin ardından Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin mevzilerine birkaç düzine saldırı düzenlendi. Ukrayna tarafının yaptığı açıklamalara rağmen Ukrayna Silahlı Kuvvetleri mevzilerinde paniğin hüküm sürdüğü görülüyor. Saldırıların Ukraynalı bir asker tarafından kayda alındığı, saldırının sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti milisleri tarafından aynı anda iki yönden gerçekleştirildi. Milisler, bunun kısa bir süre önce karşı saldırıların başlatıldığı Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin pozisyonlarını bastırmayı mümkün kıldığını bildirdi denildi. Rus medyası öte yandan beş Ukraynalı askerin kendi füzeleri tarafından vurulduğunu iddia etti. Haberde, Strela on kompleksi için askeri teçhizatın ateşlenmesi ve uçaksavar güdümlü füzelerin patlaması sırasında iki Ukraynalı askerin öldüğü ve beş askerin ise yaralandığı iddia edildi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Demir, geleceğin muharebe ortamında hangi yeteneklere ihtiyaç duyacağımız ve bu yetenekleri muharebe sahasında oyun değiştirici olacak hangi silah sistemleriyle elde edeceğimizi bugünden tasarlıyoruz, dedi. İsmail Demir, yaptığı konuşmada, başkanlık olarak güvenlik güçlerinin hali hazırdaki ihtiyaçlarının yanı sıra geleceğin muharebe ortamlarına hazır hale gelebilmeleri için çalışmalarını uzun zamandır sürdürdüklerini söyledi. Demir, başkanlık olarak ihtiyacın belirlenmesi sürecindeki desteklerimiz ve katkılarımız yanında, ihtiyacın başkanlığımıza bildirilmesinden itibaren iç süreçlerimizin kısaltılması ve ürünün en kısa sürede ihtiyaç sahibi makam envanterine girmesi için tüm paydaşlarımızın desteğini arkamızda hissederek çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Yürüttüğümüz projelerde dikkat ettiğimiz hususlardan birisi de bizzat harekat sahasında bulunmuş ve bulunan kullanıcıdan geri bildirim almak suretiyle sürekli gelişimin sağlanması ve ürünün mevcut teknoloji kısıtları çerçevesinde envanterden çıkana kadar ihtiyacı karşılayacak şekilde tasarlanması konusunda gösterdiğimiz gayret ve hassasiyettir dedi.
Savunma sanayisinde kamu özel dengesine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da sıklıkla dikkati çektiğini belirten Demir, bugün sektörümüzün geldiği nokta ise farklı bir sürecin başlamasını, daha doğrusu uzun zamandan beridir yapmaya çalıştığımız şeyin, tüm boyutlarıyla fiiliyata geçirilmesini gerektirmektedir. Vakıf şirketlerimiz ya da genel olarak kamu odaklı firmalarımız, stratejik ve orta uzun vadeli işlere yönelmeli, özel sektörün ve KOBİ'lerimizin önünü açmalıdır. Tüm vakıf şirketlerimizin bu hususa önem verdiğini biliyoruz ama bu konuya verdiğimiz önemi daha da güçlendirmek, göstermek ve derinleştirmek durumundayız diye konuştu. İnsan kaynağı ve bütçenin önemine işaret eden Demir, insan kaynağımız olağanüstü bir performansla çalıştığı için bugün sektörümüz bu noktaya gelmiştir. Bizim bu insan kaynağını ve bütçeyi etkin şekilde yönetmemiz gerekmektedir. Bu noktada kamu odaklı firmalarımız, tüm alanlarda var olmaya yönelmek yerine odaklanma politikasını etkin uygulamalıdır. Tecrübe, birikim ve yetenek alanlarına odaklanmak, ana odak noktalarını dağıtmamak, etkin bir insan kaynağı ve bütçe yönetimi için olmazsa olmaz bir ilkemizdir. Geleceğin muharebe ortamında hangi yeteneklere ihtiyaç duyacağımız ve bu yetenekleri muharebe sahasında oyun değiştirici olacak hangi silah sistemleriyle elde edeceğimizi bugünden tasarlıyor, böylece ihtiyaçların ileri teknoloji, yüksek kalite ve zamanında karşılanması konusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi. Türkiye ile Yunanistan arasındaki sorunların çözümü için üçüncü bir ülkeye gerek olmadığını aktaran Kiryakos Miçotakis, uzlaşmanın iki ülke liderleri arasında kurulacak samimi diyalogla sağlanabileceğini dile getirdi. Türkiye ile Yunanistan arasındaki sorunların çözümü için üçüncü bir ülkeye gerek olmadığını söyleyen Miçotakis, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile yüz yüze çözeriz dedi. Miçotakis, Türkiye ile uzlaşmanın iki ülke arasında en üst düzeyde yapılacak samimi diyalogla sağlanabileceğine inanıyorum ifadelerini kullandı. Almanya Başbakanı Angela Merkel'in Türkiye'ye yaklaşımını da eleştiren Yunan Başbakanı Miçotakis, Türk-Yunan ilişkileri hakkında kendisiyle her zaman aynı görüşte değildik. Türkiye'ye karşı daha sert olması için çok baskı yaptım. Belki arabulucu rolünü oynayabilmek için kafasında tarafsız olmak vardı. Ancak Almanya bir Avrupa Birliği ve NATO üyesi. Bir Avrupa ülkesinin tarafsız kalmasını kabul edemem dedi.